Allah razı olsun.
Sayın Valim.
Ahilik Haftası münasebetiyle
Sayın Valim. Gözü çeksin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sayın Müdürüm.
Buyursunlar. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
öncelikle tabii bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tabii bugün sebebi ziyaretimiz bizim Esnaf ve Zanaatkarlık Teşkilatı'nın temeli olan ve toplum hayatını düzenleyen, mesleğiyle, ahlakıyla, siyasetiyle, askeri bilgileriyle toplum düzenine bir yön veren Ahilik Teşkilatımızın özünü yaşatmak amacıyla kutladığımız Ahilik Haftası Kültürü Bayramı münasebetiyle bugün huzurunuzdayız. Mersin esnafına yakınlığınız, Mersin esnafının içinde olmanız, onların her türlü sorunlarına çare bulmanız ve bizim teşkilatımıza ve esnafımıza yakın ilgi ve alaka göstermenizden dolayı bu teşkilatımız da biliyorsunuz sizi Ahi Babası ilan etti. Bu şeref herkesin de nasip olmuyor işte. Yani esnaf kendisine yapılanı, kendisinin sorununa el atanı da unutmuyor. Sizler de bizim gönlümüzde taht kurdunuz. Bu dört buçuk yıl içerisinde hakikaten zevkle çalıştık.
Esnafın değerlerini, bu ülkenin birlik ve beraberliğinin, birlikte büyük bir geleceğe doğru o kutlu yürüyüşünün temelleri olarak gördük. Sofrasını, gönlünü, kapısını hep her daim açık tutan, yalandan, yanlıştan, haramdan kaçınan, kar değil gönül kazanmayı amaçlayan esnafımızın sadece bu ülkenin ekonomik değil, sosyal omurgasını ve sosyal bütünlüğünü sağlayan da en önemli unsur olduğunu hep inandık. Ve bu inancımızla her çalıştığımız yerde siz değerli esnaf kardeşlerimize çok güzel ilişkiler kurduk. Ama ben de altını çizmeliyim ki Mersin esnafıyla öylesine bütünleştik, öylesine kucaklaştık ki işte hep birlikte sabaha karşı birlerde ikilerde yeni esnaf binalarını hizmete açtık. Bu birlik ve beraberliğimiz daim oldukça bu ülkenin, Mersin'in çok daha güzel bir geleceğe Allah'ın izniyle kavuşacağını, ulaşacağını net olarak inancım belirtmek istiyorum.
Anladım.